Afrika'daki ilk vlog videoma hoş geldiniz. Öncelikle beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Ortalama bir günümüz nasıl geçiyor onu göstereceğim. Eşimle uyuduğumuz oda bu. Güne bu şekilde başlıyoruz ilk başta.
Sabahları kalktığımızda çok güzel bir serinlik oluyor. Burası evin bahçesi. Mango ağaçlarının altında böyle oturup serinliyoruz genelde. Burada tavuklar böyle pıt pıt geziyor. Çok tatlılar. Artık Afrika'da tamamen makyajsız dolaşmaya <laughs> başladım. Neredeyse nasıl geldim, nasıl neye dönüştüm gibi oldu. Çünkü artık rahatsız ediyor ve insanın gerçekten kendine her şekilde sevdirmeyi öğretiyor bence Afrika. Çok güzel deneyimler katıyorum kendime. Ve şunu fark ettim, cildim Türkiye'ye göre gitgide burada güzelleşmeye başladı. Yani gün geçtikçe daha da güzel oluyor. İlk başta güneş alerji yaptı gibi gelmişti. Cilt konusunda çok dikkat ediyorum. Güneş kremime, yüz temizleyicilerime, nemlendiricilerime. Ama gün geçtikçe yani kuyu suyu bile denilse şöyle yapar böyle yapar bile denilse o kuyu suyu bana çok iyi geldi. Çünkü sanırım eşimin dediğine göre onların evinin önündeki kuyu, babasının açtırdığı kuyu bu bölgedeki en temiz, kaliteli su çıkıyormuş oradan. Ölçümleri falan da yapılmış. Gayet güzel ve hani cildimi gerçekten şu an artık çok sağlıklı buluyorum. Güzel geldi. Sabahları uyandığımızda banyoda da diş temizleyebiliriz ama ben doğada yapmayı daha çok seviyorum çünkü ablalar abiler o şekilde yapıyor. Hani bana diyorlar sen hani Türkiye'de alışıksın, banyoda yap daha rahat edersin, çekinme. Yo diyorum, hani böyle doğada kuş cıvıltılarıyla birlikte diş fırçalamak bile çok keyifli oluyor. O yüzden sorun yok. Şimdi diş fırçalayacağım. Evet, bugün sizlerle Afrika'da omlet yapacağım. <laughs> Kahvaltı videosu. Evet.
Burada iki çeşit sabah kahvaltısı var. Bir akşamdan kalan yemeği yiyorlar ya da böyle sandviç, ekmek arası yumurta mayonez tarzında. Ben tabii ki de biraz daha Türklere yakın olan sandviçi tercih ettim. Yani çünkü sabah direkt pirinçle yemekle güne başlamak benim için ağır geliyor ama elimden geldiğince uyum sağlamaya çalışıyorum. Burada küçük bakkallar olduğu gibi çok büyük marketler de var. Biz bir market alışverişine çıktık ve bu malzemeleri, kahvaltılıkları oradan buldum. Dilerseniz sizin için o market videosunu da çekeceğim.
Yorumlarda belirtirseniz isteklerinizi çok sevinirim.
Eltim'in oğlu omleti çok seviyor. Sadjo da çok seviyor eşim. <laughs> Sen de gel. Genelde çay, süt, ne içiliyorsa çok şekerli tüketiliyor. Eltim'in oğlu da <laughs> şekerli süt içmek istedi, onu hazırlıyorum. Bir yandan da Türk kahvaltılıkları buldum. Onlardan koyuyorum. Burada Portekiz marketleri var. Onlarda işte zeytin var ama Türkiye'deki gibi değil. Yani yeşil zeytin biraz benziyor ama siyah zeytinle alakası yok. Mozzarella buldum çünkü Türk peynirine yakın hiçbir şey bulamadım. Bunu da kahvaltılık sos Türkiye'den getirmiştim. Bir bavulum kayıp, onda da kahvaltılık şeyler vardı. Şu an elimdekilerle <laughs> idare ediyoruz. Tabak yok mu diyebilirsiniz. Tabak var tabii ki de, hem de çok fazla var. Sadece Eltim bana iş yaptırmadığı için, ben de ona kıyamadığım <laughs> için, yani hiç bana bulaşık yıkatmıyor, hiçbir şey yaptırmıyor. Ben de hani çözümü böyle buldum. En azından bir şeyi kirlettiğimde hemen çöpe atabiliyorum. Kahve çok tüketiyorum. Bardaklarımı bu şekilde tercih ettim. Yani sürekli sürekli yıkamak yerine hani o bir de ona uğraştırıyorum. Hani zahmet veriyorum gibi hissettiğim için böyle tek kullanımlık şeyler aldım.
Genelde kahvaltıdan sonra bahçede oturmayı çok seviyoruz. Çünkü o saatlerde en serin yer bahçe oluyor. Eşimin abileri benim için ağaçtan marakuja denilen bir meyve düşürdü. Denememi istediler ve tadı aynı Türkiye'de bulunan çarkıfelek, egzotik bir meyve var dışarıdan gelen, ona benzettim ben. Ama çok güzel tadı.
Bu çekirdekli değil mi böyle?
Hı hı.
Hı? Güzel. Oh, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Bu içi full böyle mi?
Ne kadar çok güzel.
Evet.
Acayip güzel. Hiçbir şeye benzetemiyorum şu an ama çok güzel. İçi full böyle.
Fa suma sa.
I ka tene nada ki pudi parsintil kila.
Siz de yiyin. Ben tek başıma yemeyeyim.
E.
Biz de yiyin hepimiz. Tek başıma.
Kuma pa kada kin também sinti sabor.
Biz de biri yerken diğerleri bakmaz.
Fala, uma conselho.
Biz hepimiz bunun tadını
Para estar onde querer.
Şey, Türk kültüründe biri yerken diğerleri bakmaz.
biliyoruz hani. El nase cultura si conta na sinti sabor de um kusa nem se você bisi sabor, mas gosta também de partilhar com você.
Paylaşmak gerekiyor.
Wala let no deixar que
Bu sana bırakıyorlar. Çünkü bunun tadını biliyorlar.
vai fazer de conta como nós tudo não provar bo.
Sen say ki biz bu hep bunun tadını ne olduğunu biliyoruz.
Bundan ülkeme götürebilir miyim?
Kuma si kontra por leva nesse país.
É.
Evet.
Como não tra?
Ita dá para leva, ita faz canto dias, ita dá.
Bu
Conforme dá, sumas, conforme faz dias ainda, e mais tá tene, mais tá sabe.
Annem çok beğenir.
Foto,
Esra, söylesene sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben şu anda futi yapıyorum.
Bu bamya bu.
Bamyayı eziyorum.
Hı hı.
Sonra pilavla birlikte üstüne koyup kırmızı yağla sos döküp futi adını verilen Bissau'nun sevilen yemeğini yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Hı, tamam. Baba oruçlu olduğu için onun yemeğini hazırladım. Daha sonra kendi yemeğimize geçtik. Kayınvalidem, abim, eltim ve eşimle birlikte yemek yedik. İlk geldiğim günlerde ailesiyle birlikte yemek yiyemiyordum ama zamanla alışmaya başladım ve sevdim. Videolarda kayınvalideme karşı çok fazla linç geliyor. Onun suratı ve mizacı bu şekilde ama bana karşı çok sıcakkanlı. Ben onu çok seviyorum, o da beni çok seviyor. Lütfen kayınvalidem hakkında kötü yorum yapmayalım. Burada da kayınvalidem saçlarını örmemi istedi. Biliyor muyum diye sordu. Denedim. Onlar gibi ilk baştaki başlangıcını yapamıyorum. Görümcem başlangıcını yaptı. Ben sonlarından örmeye devam ettim. O şekilde güzel bir anı oldu bu da. Bu da görümcemin kızı, en küçük kızı Ada, Adama diyorlar. Ablası aslında Esra ismini koydu ama eşi de Adama ismini koyunca o şekilde kaldı. Ama lakap olarak hep Esra'yı kullanıyorlar.
Caca. O caca diyen ağzını yeri. O caca. Ada? Islık çalıyor.
Şekerine bakabilir misin diyor.
Tabii bakayım.
Sipamburi o está bem.
Artırmam gerekiyor mu ya da azaltmam?
Bunun adı neydi sadece?
Veludo.
Veludu. Veludu.
Ve
Bir bitkisel böyle bir meyve suyu yaptı. Onu deneyeceğim.
şekeri nasıl?
Çok güzel.
Começar.
Tam. Gerçekten çok güzel.
Começar açúcar essa direito.
Açúcar está bem.
Uhum. Engosta. Começar.
Aşırı güzel.
Bu şurup gibi.
Böyle kuşburnuna benziyor. Ekşili ve çok sağlıklıymış. Neye iyi geliyordu? Demir. Demir mi?
Aynen demir.
Demir ihtiyacını karşılıyorsun.
Evet.
Evet, değişik bir çekirdek gibi. Çok anlatamıyorum ama çok güzel tadı var. Benim için hazırladı ablası.